Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere L G G üç Stylus modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Format işlemine geçmeden önce cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı olan Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihazınızda bir Gmail kayıtlıyken telefonunuza format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef cihazı normal bir şekilde açamazsınız. O nedenle bu tarz sorunlarla karşılaşmamak için cihazınızdaki Gmail'i kaldırıp format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bu işlemlerimi referans cihazım olan L G G Stylus modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi L G cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Burada açık konumda olan L G cep telefonumu kapatıyorum. Evet, cihazım kapandı. Kapandıktan sonra biraz daha bekliyorum. Yapmamız gereken işlem burada ses kısmı ve telefonu açma kapama tuşlarını aynı anda basılı tutacağız. L G logosu geldikten sonra telefonu açma kapama tuşundan parmağımızı çekip tekrar geri basılı tutacağız. İki tuş da basılı kalacak. Dilerseniz önce bir izleyin, daha sonra kendi telefonunuzda uygularsınız. Şimdi iki tuşla da birden basıyorum. Bu şekilde. Evet, L G logosu geldi. Tuştan çektim. Tekrar basmaya devam ediyorum. Şu şekilde bir görüntü olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ses kısmında parmağım hala basılı yani. Evet, bu şekilde, e, ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda ses kısma tuşuyla yine Yes butonuna geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra bizden tekrar onay istiyor. Yine ses kısma tuşuyla aşağı geliyorum. Burada Yes bölümüne. Burada yine aynı şekilde telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra cihazınızı sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.